Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz tahmin edin bakalım. Arkadaşlar bugün kutu açılışı yapıyoruz. Yani bunu kendim yaptım. Çok güzel oldu. Bence arkadaşlar çok güzel oldu. Böyle. Acaba için acaba içinden ne çıkacak? Sürpriz paketlere bayılırız. Woo. Up. Evet arkadaşlar, o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar paketi gösterdim size. O zaman şimdi paketini açmaya başlayabiliriz. Hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi paketimi açıyorum. Öncelikle şuradan bir yırtabilirsem. Arkadaşlar masama geçeceğim ben. Arkadaşlar e, masam birazcık dağınık bunu yaptığım için. E, o yüzden masama geçemedik. Şimdi bunu açacağım. O zaman videoya geçelim. Sürpriz kutu acaba ne çıkacak? Arkadaşlar bu arada e, bölümün başında yanlış söyledim. Şey, e, benim hazırladığım başka bir tane var. E, bunu bana kuzenimi kuzenim hazırladı. O yüzden içinde ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Öyle yani. O zaman açalım. Şimdi öncelikle şuradan yırtacağım. Aslında hiç yırtmak istemiyorum. Ama yırtmak zorundayım. Logosu da kalp arkadaşlar. <laughs> Logosu kalp. Aa, bin tane şey koymuş içine. Neyse arkadaşlar. O zaman burada küçük bir paketimiz var. Hiçbirinin üstünde de hiçbir şey... A, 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 a. Aa, arkadaşlar. Squishy. Squishy yapmış. Üstüne de logosunu çizmiş yine. Çok güzel. İçine ne koymuş bir fikrim yok ama çok güzel squishy gibi olmuş gerçekten arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Evet, squishy'mizi bir kenara alıyoruz.
Evet arkadaşlar, ee, squish'imi kenara aldım. Aa, arkadaşlar Lagoon'un resmini yapmış. Görüyorsunuz. Çok tatlı olmuş. Bunu da alalım kenara. Ee, şimdi arkadaşlar şurada içinde hiçbir şey e, olmayan bir kağıt var. Buna bakacağım. Bakalım ne varmış. Ya yırtmak da istemiyorum şimdi. Umarım... Aa, burada bir şey var bak. Dur. Arkadaşlar açıyorum da açamıyorum. Aa, bunun içinde bir kağıt var. Kağıdın içinden kağıt çıkması. <laughs> Aa, galiba bir şey. Ee, şans mı hani genel nadir rare falan olur ya, onlardan galiba. Bakalım ne çıktı. Lütfen iyi bir şey olsun. Rare çıktı arkadaşlar. Rare, siz tabii ters okuyorsunuz galiba. Dur bir dakika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Rare'da neden mor renk yaptıysa bilmiyorum. Burada da Rare yazıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. O zaman videoya devam edelim. Arkadaşlar kağıdımızı da kenara alıyorum. Evet arkadaşlar, kağıdımızı da kenara aldık. Ee, şimdi başka... Hmm. Ya hangisinden devam edeceğimi de bilmiyorum. Hani e, aslında çok bir şey kalmadı arkadaşlar. Çünkü e, yani çok fazla uğraşmamış. Çok fazla uğraşmayı seven bir arkadaşım değil o. Ay gücüm on beş kaldı. Arkadaşlar neyse, videoyu birazcık hızlı bitireceğim. Maalesef şu şeye de gözüm takıldı. <laughs> Neyse arkadaşlar devam edelim. Şurada e, açılan bir paket var arkadaşlar. Açılmış bu. Bakın zımbalayamamış bunu. <laughs> Ha arkadaşlar ben bunlar ne olduğunu anladım. Ben de bunun diğeri vardı. Hatırlıyorsunuz, böyle daha koyu bir renkti. Pembeydi. E, galiba bu da onun eşi arkadaşlar. Ben o pembeyi ona, koyu pembeyi ona verdim. Ben o da bana e, açık pembeyi vermiş arkadaşlar. Çok mutlu oldum şu an, çok tatlı bu. Ne? <laughs> O zaman bunu da kenara alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi son iki paket. Hangisinden devam etsem acaba? Bak bu daha iyi gibi. <coughs> Arkadaşlar biraz öksürdüm, o yüzden durdurmak zorunda kaldım, üzgünüm. Arkadaşlar şimdi e, burada böyle galiba bu paketin içinde plastik bir şey var arkadaşlar. Şöyle göstereceğim size de galiba. Baksanıza. Galiba plastik bir şey var. Sesinden de anlaşılıyor zaten, bakın.
Böyle bir sesi var arkadaşlar. Neyse bunu açalım. Aa, bu ne? Arkadaşlar! Çok tatlı. Böyle hani yapışan şeyler olur ya, galiba onlardan almış arkadaşlar. Hemen bir deneyeceğim ki. Arkadaşlar şimdi buraya deneyeceğim. Yapış. Aa, yapıştı. Aa! Ne? Gel buraya. Arkadaşlar az önce ufak bir kaza yaşadık. Şimdi bunu da göstereceğim şöyle. Güzel yapışıyor ama çok az yapışıyormuş. Şimdi diğer paketimize geçelim. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi bunu da <laughs> arkadaşlar <laughs> az önce çok şok geçirdim çünkü bu kuzenimin kuzenimde olan fakat bende olmayan küçük bir kaktüs arkadaşlar, çok güzel. Çok tatlı bir şey. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer bu tarz videoların tekrar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.